İşte kazayı rüştü olmadan, baba vesaire ölmeden şirket kendi iradesiyle kuran ortaokulda aldığımız Teknofest derecesinden sonra aslında Teknopark Ankara'nın, İvedik OSB'nin sağladığı imkanlarla birlikte projemizi geliştirerek Teknofest'teki üstüne yeni teknolojilerle birlikte çalışarak burada 15 yaşında bir şirket kurmuş. Yani buranın da belki Türkiye'nin en genç girişimcilerinden biri olarak bir şirket kurma yoluna başladık. Biz şirketimizin ismini Neurotürk koyduk. Burada da aslında en son biliyorsunuz Elon Musk'ın bir girişimi vardı yine beyin arayüzü teknolojisi üzerine Neuralink diye. Bu alanda çalışan yine Neura başlığıyla devam eden şirketler de var. Aslında biz biraz önce de bahsettiğim gibi her alanda milli, her alanda yerli olmak istediğimiz için aslında Neurotürk Teknoloji ve Elektronik AŞ olarak kurulduk. İsmimizin hikayesi de bu şekilde. Projeyi geliştirerek aslında beyin arayüzü teknolojisiyle, yani engelli kişinin sadece düşünerek gaz ve frene basmasını, araba kullanmasını sağlayan sistemi geliştirmiştim. Sonrasında 2022 yılının sonunda Teknopark Ankara Lisesi'ne burada eğitim görmeye başladık. Tabii bizim kullandığımız elektroensefalografi EEG cihazları yurt dışından cihazları temin ediyorduk. Burada kendi projelerimizi geliştiriyorduk. Ülkemizin bu alanda herhangi bir ürünün geliştirmemiş olması ve aslında bizim de burada EEG'ye doğan ihtiyaç yüzünden bizim elimizde Teknopark Ankara gibi, İvedik OSB gibi bir imkan varken aslında bunu şirketleştirerek ülkemizin ilk yerli EEG başlığını geliştirmeyi amaçlayan bir şirket kurduk. Selçuk Bayraktar 2005 yılında ben insan hava aracı teknolojisi üzerine çalışacağım dediğinde aslında Türkiye'de 10 kişiden 9'u bilmiyordu. Gelen bir kişi de hani çok az biliyordu. Bu teknoloji de öyle. 16 ay boyunca bir Ar-Ge yürüteceğiz Teknopark Ankara'da. Sonrasında tabii ürün çıktıktan sonra bunu protez geliştiren şirketlere, disleksinin rehabilitasyonunu üzerine çalışan İstanbul'da bir şirket var mesela. Dünyada tek olarak o işi yapabiliyorlar. Onlara satmayı amaçlıyoruz ama başta bunun ticari olarak bize kar getirmesinden ziyade ülkemize bu alanda katkı vermek için biz bu şirketi kurduk. Bir yatırımcıya da ihtiyaç duyuyoruz çünkü biz ürünü satıncaya kadar sürekli yatırımlardan giderlerimizi karşılayacağız. Ülkemizde bir şey üretmek isteyen veya yüksek teknolojiyle uğraşmak isteyen gençlere destek olan başta Cumhurbaşkanımıza, sonrasında Milli Eğitim Bakanımıza, Sanayi Teknoloji Bakanımıza, Teknopark Ankara gibi, İvedik OSB gibi teknoloji geliştirme bölgelerini, organize sanayi bölgelerini kuranlarla, oraları yönetenlerin desteği için aslında ben hepsine birer birer teşekkür ediyorum. Heyecan verici, öyle söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi başta biz ürünü şu fiyattan satalım, şu kadar kar yapalım gibi bir amacımız olmaz, olmamalı da bence.
Başta ülkemize, milletimize, devletimize hizmet etmeyi amaçlıyoruz. İstisna sonuçlar için müstesna çalışmalar yapılması gerekiyor. Kendileri çok çalışsınlar demiyorum ama gerçekten zorlu ortamlarda ben mesela bir yıldır ailemden ayrı yaşıyorum. Çok az, işte haftada iki, bir belki görüşüyoruz. Hani bir şeylere katlanmadan aslında sonuçlar gelmiyor. Yani çok çalışmaktan ziyade ne için çalıştığı, neden çalıştığı önemli. Ülkemizin en iyi üniversitelerinde mühendislik disiplinlerinde okumak da hayalim.
Birbirlerinin bir diyalog kurma açısından fikir teatisinde bulunuyorlar.
Birinden yetişiyor.
2017'de burası biliyorsunuz Teknopark kuruldu.
Meslek lisesi.
Açılış yapıldı. Meslek Lisesi de 2021 2022'de açıldı. Ve oradan da biz tabii orayı burayla entegre bir çalışma içerisinde. Orada gençleri biz burada Kuluçka merkezinde, kübüklerde değerlendiriyoruz. Teknopark'la mesleki eğitim veren okulun entegre olması, birbirinin desteklemesinde daha bilgili, daha teknolojik altyapıya sahip gençlerin yetiştirilmesinde, girişimcilerin yetiştirilmesinde etkili olduğunu görüyoruz. Onun için bu mesleki eğitim okuluna bölgemizde çok biz değer veriyoruz. Teknopark'taki bu kuluçka merkezi onları her yönüyle desteklemekte ve onları geleceğe hazırlamakta. Biz tabii bunun hem maddi açıdan desteğini yapıyoruz, hem ihtiyaç hissettiği alet ve edevatta, hem kuluçka merkezimizde kendisini değerlendiriyoruz ve şirket kurmasında, projelerinin herhangi bir yerde onayında, hakemler kurulundan geçerken kendisinin başarılı olduğunu ve böyle böyle bir çalışma içerisinde olduğunu söyleyerek burada bütün desteklerimizi yapıyoruz. Teknopark Ankara'mızda 320'ye yakın firmamız var. Bu Teknopark'ta %70 savunma sanayi ağırlıklı olarak firmalar var. Yine bunların %20'sine yakını medikal sektörüyle ilgili. Biz sağlık sektörünü ve medikal sektörü savunma sanayiyle paralel ve eş değerde götürmek istiyoruz. Şimdi devlet nasıl savunma sanayine ağırlık vererek savunma sanayinde arzu ettiğimiz düzeye geldik ve oralardayız şimdi. Biz Teknopark ve İvedik olarak da medikal sektöründe ve yani sağlık sektöründe de aynı paralelde bir hızla çalışmaya başladık. Sorumlusu bu buradaki kübüklere gelen genç girişimciler delikanlı.
Buradaki çalışmalar 7/24 devam ediyor anlıyoruz.
7/24 işte aşağı yukarı.
Yani hemen hemen.